Lusail Iconic Stadyumunda dev final Arjantin Fransa.
And welcome to the pitch.
Fransa'da zorlu yollardan geçti. İngiltere gibi önemli bir takımı saf dışı bıraktı turnuvada. Rafael Varane ekranlara geliyor.
Argentina are lining up. Number 23, Emiliano
İşte kupa. İki takım bu kupa için savaşacaklar az sonra.
Number 26,
Bir tarafta Kylian Mbappe, bir tarafta Lionel Messi. Hangi yıldız damga vuracak? İkisi de Paris Saint Germain'in oyuncusu. Kylian Mbappe ekranlara geldi kameralarımız tarafından. Olivier Giroud, o da çok kritik golleri vardı. Arjantinli taraftarlar, Maradona'nın resmi ekranlara geldi. İşte kupa. Kupa Fransa'ya mı girecek, Arjantin'e mi girecek? Arjantin'in 11'i Emiliano Martinez kalede. Savunmanın sağında Molina, solunda Acuna, ortasında Otamendi ve Cristian Romero. Sol tarafta Alexis Mac Allister, orta alanda Fernandez, Paredes, sağda De Paul. İleride 4-4-2'nin Alvarez ve Messi ile taçlandıracak Arjantin ileri hücum hattını. Ve Fransa'nın 11'i kalede Hugo Lloris.
Thank you for attending Lusail Stadium.
Savunmanın solunda Theo Hernandez, Upamecano, Varane.
Enjoy today's match.
Sağda Kounde. Değişik bir diziliş hakikaten. Rabiot, Tchouameni, Griezmann. Mbappe, Giroud, Dembele. Hakikaten fazlasıyla hücum hattı oluşturan bir hat. İşte Messi. Messi bu kupayı istiyor. Bir tarafta da Kylian Mbappe işte. Hangisi bu düellonun galibi? O taraftan ekranlarımıza gelen son isim Giroud oldu. Polonyalı hakem işaretini verdi. Alvarez'le Arjantin başladı maça. Enzo Fernandez. Molina. Cristian Romero. Leonardo Paredes, Rodrigo de Paul. Leonardo Paredes fazla öne geldi sanki ama Rodrigo de Paul şimdi Messi savunma arkasında hareketli. Messi karşı karşıya. Henüz erken dakika. Messi vurdu, Lloris kurtardı. Lionel Messi. Finalde erken gol görecektik. Messi Lloris'i geçemedi. Messi köşe vuruşunu kullandı. Orta direğe doğruydu. Leonardo Paredes. Şimdi Messi tekrardan. Lionel Messi çevirdi. Şut geldi. Lloris kurtardı. O bölgede Enzo Fernandez, Benficalı oyuncu. Kounde ile çıkıyor. Fransa, Dembele. Alexis Mac Allister arkasında. Dembele biraz hızlı gitti. Acuna onu karşılıyor. Dembele, Acuna. İki La Liga oyuncusu karşıya karşıya geldi. Acuna kazanmıştı. Paredes. Molina. Bir hata Molina'dan. De Paul'u görmüştü ama Arjantin'i taraftarlar ekranlarımıza yansıdı bu dakikalarda. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe finale getiren isim kendisiydi. Mbappe çevirdi. Kafa geldi. Giroud gol!
Gol! Finalde erken gol Giroud. İnanılmaz bir hata Emiliano Martinez'den. İnanılmaz hata Olivier Giroud. İşte yüksek boy avantajını kullandı. Fransız taraftarları coşturdu Olivier Giroud. Bakın Kylian Mbappe çevirdi. Arkada kaldı Enzo Fernandez. Burada işte Emiliano Martinez pozisyon alamadı. Hakikaten çok zor bir gol Giroud. Oyun hareketlendi Alvarez'de. Messi. Messi biraz fazla atraksiyona katıldı. Dembele, Antoine Griezmann, Otamendi orada, Alexis McAllister. McAllister'dan pas Alvarez. Alvarez'den Messi. Dayot Upamecano izin vermedi orada. Tchouaméni, Olivier Giroud, Kylian Mbappe. Molina'ya bu akşam çok iş düşecek belli ki. Molina karşılama gayretinde, Mbappe ceza alanı içi çevirdi, kaldırdı orada Emiliano Martinez. O bir kere olur dedi. Martinez, Otamendi. Pasını aktardı Leonardo Paredes. Hakem avantajı bıraktı. Şimdi Messi savunma arkasına hareketli. Birinci pozisyonu tıpatıp kopyası olabilir mi? Messi çekti arkasına. Messi kaleye vurdu. Lloris kurtardı. Lionel Messi bu kupanın en çok isteyen isimlerinden birisi. İşte Messi tekrar ekranlarımıza geldi köşe vuruşu sırasında. Messi ortaya doğru kesti. Kafa geldi son anda Lloris. Cristian Romero. Lionel Messi yine Romero'ya doğru. Romero gelmedi. Dembele orada. Alex McAllister alamadı. Tekrar Messi istedi. Paredes çevirdi. Messi kaldırdı. Alvarez gelmedi. Alvarez'e gelmedi. Olivier Giroud savunmasına yardıma geldi ve takımını atağa çıkartıyor Olivier Giroud. Acuna arkasında. Giroud etkili kullandığı sağ kanadı. Acuna karşılama gayretinde onu. Olivier Giroud ceza alanı Kylian Mbappe geldi. Giroud çevirdi ama pek isabetli bir çeviriş olmadı. Martinez için kolay top. Emiliano Martinez. Pasını aktardı Alvarez. Alvarez'den Messi. Di Maria, Paulo Dybala gibi isimler yedek kulübesinde Arjantin'de, bunu da hatırlatmak lazım derken Messi çalımını aktardı. Lucas Hernandez arkasında kaldı. Şut pozisyonu arıyor Messi. Messi biraz fazla oyalandı topla ama top yine sağ tarafta kaldı Arjantin'de. Paredes. Paredes geçiremedi. Hernandez orada. Olivier Giroud, Theo Hernandez, Kylian Mbappe, Rabiot o bölgede Paredes girdi ve Messi de kaldı şimdi. Sıyrılamadı Upamecano. Upamecano sıyrılamadı Theo Hernandez. Adrien Rabiot. Avantajla bıraktı Polonyalı hakem. Bu arada etkili geliyor Fransızlar. Dembele çevirdi. Kylian Mbappe direkten döndü. Finalin ikinci golü, belki de maçın kırılma anı. Kylian Mbappe kaçırdı bunu. Molina. Rodrigo de Paul.
Julian Alvarez. Alvarez altta De Paul. Sağda Molina hata destek verdi şimdi. Savunmadan geldi Molina. Ceza alanında. Baya kalabalık geldi Arjantin. Molina çevirdi. Ceza sahası dışına. Paredes şut pozisyonu arıyor Arjantin. Otamendi o da geldi savunmadan. Messi aktardı. Alvarez ceza alanında. Arka direğe doğru kesti. Alexis McAllister'dan önce savunma girdi araya. Savunma girdi McAllister'dan önce Griezmann. Kylian Mbappe'den önce Romero orada, De Paul. Şimdi Messi sırtını dönerse tehlike. Messi sırtını döndü. Sağ tarafa aktardı De Paul. Ceza alanında Alvarez var. O McAllister'a kafa geldi Lloris. Alexis McAllister. Kounde. Kounde hareket alanında ama Acuna orada girdi araya. Acuna. Acuna ceza alanında Alvarez, Messi var. Acuna çevirdi. Alvarez. Alvarez vurdu. Lloris kurtardı. Julian Alvarez. Hernandez. De Paul onu kapatıyor. 1-0'lık üstünlük sonrası Arjantin rakip kalede daha fazla atak yapıyor diyebiliriz. Theo Hernandez. Arkasından Messi hareket hali alanındaydı. Theo Hernandez biraz fazla açtı sanki. İşte o hata. Paredes girerse tehlike. Giremedi Paredes. Rabiot. Cristian Romero. Romero'dan pas Enzo Fernandez. Enzo Fernandez pasını aktardı Alvarez'e. Alvarez şut pozisyonu arıyor. Alvarez açı bayağı daraldı Paredes. Sağda De Paul. Ceza alanına orta geldi ama arka direğe doğru kesildi Alexis McAllister. Alvarez kaleye baktı. Alvarez pek zorlanmadı Lloris. Julian Alvarez 37. dakika. Kounde. Rafael Varane. Onu rahatsız ediyorlar orada. Kounde pasını aktardı Dembele. Dembele hareket hali alanında. Otamendi onu karşılama gayretinde. Dembele. Dembele çevirdi. Otamendi son müdahale. Giroud'ya gelir mi? Gelmedi. Emiliano Martinez hızlı başlaması lazım. Çok oyalandı. Alexis McAllister. Alvarez. Alvarez. Tekrar McAllister. Kounde hareket hali alanında ama Messi ceza alanına girdi. Lionel Messi. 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 Messi gol. Arjantin gol. Gol Lionel Messi. Evrenin en büyük oyuncusu Lionel Messi. Finalde de sahnede. Herkes ona penaltıyla geldi buralara kadar dedi Arjantin. Messi işte gol ile cevabı verdi. Lionel Messi Arjantin taraftarını ayağa kaldırdı. 42. dakikadan çıkıp 43'e doğru ilerlerken Adrien Rabiot.
Number 10, Lionel
Fransa'da Rabiot'un bir sakatlığı var. Ona rağmen ayakta duruyor diyebiliriz Griezmann. Griezmann etkili geldi. Antoine Griezmann. Solda Kylian Mbappe. Ceza alanı Olivier Giroud hareket halindeydi. Mbappe Theo Hernandez aktardı. Theo Hernandez, De Paul kapattı onu. Theo Hernandez Kylian Mbappe'yi ısrarla tekrar istedi ama aktarmadı. Hernandez çalımını attı Molina'ya. Hernandez çevirdi. Kafa geldi Martinez. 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 Bu da maçın son hata oldu. Hakikaten offside ama maçın son hata hakikaten öyle bir kafa vurdu ki Olivier Giroud. Martinez. Aurelien Tchouameni derken ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere. Polonyalı hakem ikinci yarıyı başlattı. Giroud ve arkadaşları Fransızlar ikinci yarıya başladı. Aurelien Tchouameni. Paredes. Lionel Messi. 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 Messi fazla oyalandı. Pasını aktardı Leonardo Paredes. Alexis McAllister. McAllister arkasına çekti. Yanlış çekti. Kounde girdi araya. Jules Kounde. Dembele hareket hali alanında. Acuna karşısına Dembele pasını aktardı Olivier Giroud. Dayot Upamecano Dembele'yi düşündü. Etkili geliyorlar. Sağdan bir hayli Dembele ile derken işte Dembele tekrar topla buluştu. Otamendi onu yakalama gayretinde. Dembele arkaya doğru kesti. Kafa gelmedi. Rabiot'a gelmedi Paredes. Di Maria ve Dybala hazırlanıyor. Onları gördüm derken Alvarez. De Paul etkili geliyor. Arjantin. De Paul ceza alanı içi. De Paul vurdu. Son anda Lloris. Messi bana neden atmadın dedi. Bu pozisyon kaçtı De Paul'den. Çevirdi. Arka direğe doğru. Olivier Giroud savunmaya yardıma geldi Griezmann. Kylian Mbappe. Kontratakları seven bir takım Fransızlar. 9 şuta 1 şut hakikaten inanılmaz bir maç oluyor Dembele. Kounde hareket hali alanında. Kounde çevirdi o bölgede. Otamendi. Arjantin tecrübesiyle burada derken bu arada Lionel Messi. Messi hareket hali alanında. Upamecano karşılıyor onu. Messi Upamecano'dan kurtardı. Messi vurdu. Son anda Lloris. Lionel Messi. Bakın burada Upamecano'yu yatırdı sağ Messi. Kaleye geldi Lloris son anda. Hugo Lloris ekranlarımıza geliyor. Lionel Messi. Arkaya doğru kesti. İlginç kesiş hakikaten. Alexis McAllister savunmadan döndü Theo Hernandez. Aurelien Tchouameni. Tchouameni hareket hali alanında. Aurelien Tchouameni kapatma gayretinde onu. Acuna orada. Acuna kritik müdahale ama Jules Kounde'nin önünde kaldı. Dembele, Kounde, Kylian Mbappe kanat değiştirdi bu dakikada derken Dembele orada Otamendi. Otamendi yapıştı aldı Alexis McAllister. McAllister topu ileriye sürdü. Solunda Messi var. McAllister. Şimdi Messi. Messi golle burun buruna. Messi çok oyalandı Messi. Takım arkadaşlarını bekledi. Burada hakikaten yaptığı hata büyük.
Otamendi. Enzo Fernandez döndü. Leonardo Paredes çıkartıp Messi'ye. Kounde arkasında. Messi şimdi pasını aktardı. Alexis McAllister. McAllister kaleye baktı. McAllister Lloris. Alexis McAllister. 64. dakika ve Coman oyuna giriyor. Dembele değişikliği. Didier Deschamps'tan hamle geldi. Alvarez yakında geldi Messi'nin. Alvarez'den Messi. Messi kesti. Kafa geldi Lloris. Griezmann. Adrien Rabiot. Rabiot hareket hali alanında. Rabiot çevirdi. Kylian Mbappe. Olivier Giroud kaçırdı bunu. Kaçırdı bunu Aurelien Tchouameni. Bu arada Alvarez önüne aldı şimdi Alvarez. Messi'nin kaçmasını bekledi ama o sağdaki De Paul'u gördü. De Paul'den Lionel Messi. Tekrar Rodrigo De Paul. Leonardo Paredes, Enzo Fernandez. Cristian Romero. Acuna. Kounde'nin kayışı başarısız oldu orada. Şimdi ceza alanı içi şut geldi, Alvarez kaçtı. Bu akşam Lloris hakikaten kahraman oldu. Messi bu arada oyuncu değişiklikleri geliyor Arjantinlere. Di Maria ve Dybala'yı kenarda gördüm. Değişiklik Arjantin'den Lisandro Martinez oyunda. Paulo Dybala, Angel Di Maria ve Lautaro Martinez oyunda, çıkan isimler Otamendi, Alvarez, McAllister ve Enzo Fernandez orta geldi, arkaya kesildi Rabiot. Leonardo Paredes. Tekrar Lionel Messi. Messi. Rodrigo de Paul. Yanına sokulan Dybala, o da yeni girdi oyuna. Dybala pasını aktardı Leonardo Paredes. Bayağı da başı kalabalık oldu ama Paredes çıkarttı oradan. De Paul vurmadı. De Paul. De Paul önünde kaldı tekrardan Rodrigo De Paul. Şut pozisyonu arıyor. Paredes kaleye baktı. Paredes vurdu. Lloris kurtardı. Leonardo Paredes. Messi dışarıya çıkarttı. Dybala kaleye baktı. Dybala vurdu, savunmadan döndü. Tekrar Messi'nin önünde kaldı. Messi. Dybala! Ama offside, offside. Paulo Dybala offside. Tekrar görüyoruz. Evet, Dybala. Varane offside bozuyor mu diye bekledi ama Dybala işte ekranlara geldi. Lloris. Rafael Varane. Blaise Kounde. Kounde hareket hali alanında. Coman. Olivier Giroud. Aurelien Tchouameni. Griezmann. Onlar da bu dakikalarda agresif oynamaya başladılar diyebiliriz. Rabiot.
Şut geldi Griezmann. Savunmadan döndü. Coman direkten döndü. Coman direkten döndü. Di Maria. Di Maria da savunmaya yardıma geldi. Molina. Leonardo Paredes. Lionel Messi. Lautaro Martinez oradaydı. Messi. Avantaj kayboldu orada. Lionel Messi. Paredes. Pasını aktardı Messi. Sağda hata destek veren Di Maria. Angel Di Maria kesti. Kafa gelmedi. Rovaşata geldi. Rovaşata geldi ama gol gelmedi. Lautaro Martinez, Marcus Thuram ve Olivier Giroud hamlesi. 26 numara Thuram giren isim. 9 numara Olivier Giroud çıkan isim. O bölgede Dybala araya girdi şimdi. Paulo Dybala etkili geliyor Arjantin. Dybala savunma arkasında Messi hareket halinde. Messi'den önce Upamecano. Upamecano. Dayot Upamecano önemli bir müdahale. Kounde. Kounde hareket hali alanında. Kounde hareket hali alanında. Bu arada Dybala orada girdi, tehlikeye kesti. Dybala ceza alanı içi. Dybala çevirdi. Varane. Rafael Varane. Bunlar o dakikalarda Fransızlar çok yaslandı diyebiliriz. Lisandro Martinez. Paulo Dybala. Dybala önüne aldı şimdi. Dybala hareket hali alanında. De Paul kaleye baktı. De Paul vurdu. Lloris kurtardı. Rodrigo De Paul. Martinez baskı alında. Marcus Thuram. 88. dakika Kylian Mbappe çok tehlikeli geliyor Fransızlar. Kylian Mbappe ceza alanına girdi. Kylian Mbappe, Cristian Romero hayır dedi. Finalin bu dakikasında hataya yer yok derken top kaybı, tekrar Kylian Mbappe çevirdi Martinez. Lisandro Martinez, De Paul. Ani atak şansı Arjantin için. Lionel Messi dakika 90. Gol gelecek dakikalar bunlar. Lionel Messi artı 2 verildi. Leonardo Paredes pasını aktardı. Martinez çevirdi Martinez. Fazla oyalandı. Şut geldi, dışarı gitti. Lionel Messi. Eduardo Camavinga oyunda. 1-1 sürerken mücadele. Upamecano ve 90 dakika finalde 1-1 bitiyor. Müsabakalar uzatmalara gidilecek müsabakada Lloris, De Paul ekranlara geldi. Uzatmalarda görüşmek üzere. Polonyalı hakem uzatmaların ilk düdüğünü çaldı. Lusail'de uzatmalar başladı. De Paul, Camavinga, Rabiot değişikliğini hatırlatalım. Molina, Di Maria. Şimdi Molina destek verdi. Molina hareket hali alanında. Molina, Dayot Upamecano kapattı onu. Molina çevirdi, Messi dışarı. Messi değil, düzeltelim. Lautaro Martinez.
Molina, Martinez gelişi güzel sert şut. İsabet yok. Lloris, Cristian Romero, Antoine Griezmann, Eduardo Camavinga, Griezmann, Coman, Thuram, Griezmann. Sağda bir hata destek geldi şimdi Kounde'den. Ama Dybala'ya takıldı ve Rodrigo De Paul önde kaldı şimdi. Çok da etkili çıkıyor Arjantin. De Paul'den pas Lionel Messi. Şimdi hareket hali alanında. Sağdaki arkadaşını düşünmesi daha mantıklıydı ama Paredes, Leonardo Paredes. Offside, offside. Molina neden daha erken atmadın dedi. Upamecano. Bir pas hatası da Dayot Upamecano'dan. Paredes. Molina, Di Maria. Di Maria pasını aktardı. Molina kesti. Kesti ama hakikaten Molina bu akşam öyle bir ortalar kesiyor ki. Dybala. Şimdi Paulo Dybala. Dybala. Varane onu yakalama gayretinde. Dybala. Dybala Varane'dan kurtardı. Dybala Kounde'den de kurtarırsa tehlike ama Kounde'den kurtaramadı. 100. dakika. Finalde henüz uzatmalarda gol yok. Martinez, Lisandro Martinez, Romero. Önde baskı var Fransızlarda. Rodrigo de Paul. Şimdi Messi. Messi. Romero da hata desteğe geldi. Dybala çevirdi. Kaldırdı. Kimse dokunamadı. Kimse dokunamadı orada. Bu arada Dybala'nın önünde kaldı şimdi. Dybala. Messi gördü. Messi kaleye baktı. Messi. Lionel Messi en çok zorlayan isimlerden birisi Hugo Lloris'i. Lionel Messi işte şuta ekranlara geliyor Messi'nin. Kaleye yakın bir mesafeden dışarıya Messi. 103. dakikadan çıkıp 104. dakikaya girerken bir birlik eşitlik devam ediyor derken şimdi Camavinga. Fofana, o da yeni giren isim derken Fofana etkili geliyor. Fofana. Fofana ceza alanında. Fofana kaldırdı. Şut geldi Thuram, Emiliano Martinez. Thuram'la uzatmaların ikinci devresi başladı. Fransızlar adına Camavinga, Pavard, Kounde değişikliği geldi. Derken De Paul girdi araya. Rodrigo De Paul. Solunda hareket hali alanında Martinez. Lautaro Martinez offside. Milimetrik offside.
Varane kaldırdı ileriye doğru. Penaltı atışlarına doğru geçilecek mi? Herkesin aklındaki soru. Mbappe Fofana değişikliği olmuş. Mbappe'de bir sakatlık vardı, görmemişiz, hatırlatalım. Di Maria, Molina, Angel Di Maria biraz fazla oyalandı orada. Orada yapılmaması gereken hatalar. Hele ki bu dakikalarda. Griezmann önüne aldı. Griezmann! Di Maria'nın hatası. Martinez bunu telafi etti. Coman çevirdi. Acuna'dan döndü. Ama el var orada. Acuna. Duran top 3-4. 4 oyuncu ceza alanı içinde Fransızlarda. 5. oyunda katıldı, şimdi orta geldi. Pavard kafa Di Maria. Son müdahale Angel Di Maria'dan. Griezmann pasını aktardı Coman. Coman kaldırdı. Çevirdi. Pavard kafa geldi Emiliano Martinez. Pavard. Molina. Griezmann. Hakikaten büyük hata yapıyor Arjantin şu dakikalarda. Finalin bu dakikasına doğru ilerlerken 114'ten çıkıp 115'e ilerliyoruz. Acuna hareket hali alanında ama Eduardo Camavinga onu kapatıyordu. Şimdi Dybala. Etkili geliyor Arjantin. Paulo Dybala. Dybala çalımını aktardı. Pavard orada hareket hali alanındaydı. Şimdi top Messi'nin önüne geldi. Messi kaleye baktı. Messi, Messi, Messi kaçırdı bunu. Pavard. Benjamin Pavard, Aurelien Tchouameni, Rafael Varane. Lloris'e baskı var o bölgede Arjantin oyunculardan. Eduardo Camavinga. Coman hareket hali alanında, Acuna onu son direkle kapatma gayretinde. Coman mı Acuna mı? Coman pasını aktardı Fofana ama Cristian Romero hayır dedi. Lionel Messi'ye geldi top. Martinez, Griezmann sert bir müdahale oynattı. Bu dakikalarda çok da etkili geliyorlar Fransızlar. Coman hareket hali alanında çok sert bir faul. Lisandro Martinez kırmızı kart dercesine adeta yaptı bu faulü ama sarı kartla geçiştirdi. Finalin son şutu bu. Griezmann, Griezmann kaleye, Emiliano Martinez. Martinez orada. Hernandez, Aurelien Tchouameni, Hernandez ve bu kupanın sahibi Katar'da penaltılar belirleyecek. Messi, Lloris endişeli bir koşu. İlk vuruş için Di Maria. Düzeltiyorum, Dybala topun gerisinde. Paulo Dybala. Lloris dikkatli. Dybala geldi. Dybala. Dybala. Lloris. Lloris kurtardı penaltıyı. Griezmann. Griezmann mı Martinez mi? Martinez. İzin yok, izin yok Griezmann'a. Acuna.
Acuna ikinci penaltılar için Acuna topun gerisinde. Çok dikkatli. Lloris'in dikkatini bozdu. Acuna topu filelerle buluşturdu. Coman. Coman güzel bir penaltı atışı. Kingsley Coman durumu beraberliğe getirdi. Lionel Messi. Messi. Messi geliyor. Üçüncü duran top Messi. Bu tarz penaltılarda kaçırma lüksü olan en düşük futbolcu. Thuram. Thuram son anda Martinez. Dybala. Bu düzeltiyorum. Lautaro Martinez. Martinez. Martinez geliyor. Martinez atıyor. Ve hakikaten kalplerin attan Fofana topun gerisinde. Kaçırdığı an maç bitecek. Fofana. Fofana. Top ağlarda Fofana. Penaltılar devam ediyor. Ama şimdi gözler Di Maria'da. Di Maria. Angel Di Maria. Di Maria. Di Maria kaçırdı bunu. Di Maria kaçırdı. İş Martinez'e kaldı. Camavinga mı Martinez mi? Eduardo Camavinga, Martinez ve kocaman umut gerçeğe dönüşüyor. 2022 Dünya Kupası şampiyonu Messi ve arkadaşları oluyor. Messi ve arkadaşları Martinez'i kutluyor. Martinez hakikaten penaltılarda tarih yazdı adeta. İşte Camavinga, Martinez doğru köşe, doğru atlayış. İşte Martinez tüm tebrikleri kabul ediyor. Arjantinli taraftarlar ekranlara geliyor. Yedek kulübesi sahaya atlıyor. İşte Acuna, Romero, Griezmann üzgün. Rodrigo de Paul, Messi. Tüm kutlamaları gururla karşılıyor Dybala, Di Maria, Lisandro Martinez, Lautaro Martinez, Molina. Tüm takım orada. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla FIFA videosu gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Messi kupayı kaldıracak. Biz de videoya veda edeceğiz. Lionel Messi işte Arjantin'in yıllarca beklediği kupa Messi'nin ellerinde kalkıyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.